Herkese merhabalar. Kemal Narin'i kurtarsın, artık Meltem tutuklansın diyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Biz de sayımızı görmüş olalım. Dilerseniz Yemin dizisinin yeni bölümüne geçelim. Emir artık aşkını Gülperi'ye itiraf etmek isteyip ona yüzük almaya karar verir. Emir, Gülperi'ye yüzüğü verirken de ona olan aşkını itiraf etmek için uygun zamanı kollamaya başlar. Emir'in yüzük aldığını öğrenen Savaş ise Gülperi'nin neden boşanmak istemediğini Emir'e söyleyerek Emir'i kararından vazgeçirmek ister. Tüm hazırlıkları yapan Emir, Gülperi'ye aşkını itiraf etmeye çalışırken Savaş'ın söyledikleri Emir'in kafasını oldukça karıştırır. Emir artık Gülperi'nin kendisini sevdiği için değil, halasına verdiği sözden dolayı hayır dediğini anlamasının ardından bu soruyu Gülperi'ye sorar. Emir Gülperi'ye halasına verdiği sözden dolayı mı hayır dedin diye sorar. Gülperi ise evet cevabını verir. Bunun ardından Emir yüzüğü Gülperi'ye vermekten vazgeçer. Hatta Emir Gülperi'ye olan aşkını da itiraf etmek istemez. Gülperi'nin bu cevabı vermesinin ardından Emir Gülperi'den uzaklaşmaya başlar. Savaş ise Emir ve Gülperi'nin arasını bozduğu için sevinmeye başlar. Artık Emir Gülperi'ye olan aşkından da pişman olur. Savaş şimdilik Tülay'la işbirliği yapmıyor fakat ilerleyen zamanlara doğru Tülay'la ortak hareket etmeye de başlayacak. Savaş'ın tehdidinden sonra Tülay Gülperi'ye zarar vermeyecek durumda olduğu için kötü oyunlarını şimdilik bir kenara bırakmak zorunda kalır. Meltem yılanı ise Narin'i kullanarak Kemal'i köşeye sıkıştırmaya devam eder. Meltem Kemal'den belge karşılığında Narin'i vereceğini söyledi fakat Kemal belgeleri verse dahi Meltem Narin'i teslim etmek istemez. Kemal de bunu bildiği için önlemini almadan Meltem'e belgeleri vermeyecek. Hatta Kemal Meltem'e tuzak kurarak onu köşeye sıkıştırmak isteyecek. Umarım Meltem tuzağa düşerse tekrar hapse girer diyelim ve analizimizi burada sonlandıralım. Tekrardan görüşmek dileğiyle.